Arabayı yolda tut.
Yani bu önemli değil. Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün sizlerle e, şanzıman yağı değişimi nasıl olmalı C V T şanzımanlarda biraz bunlardan konuşacağız. Şu anda Ercan'la beraber Konya'ya gidiyoruz. Konya Toros Honda'ya şanzıman yağı değişimine. E, şimdi bu C V T şanzımanlarda iki yılda bir veyahut da kırk bin kilometrede bir, yani hangisi önce dolarsa şanzıman yağını değiştirmek gerekiyor. O yüzden biz de e, normalde işte çok fazla bir kilometre yapmadık ama yani bu pandemiden dolayı zaten doğru düzgün kimse kilometre yapmadı. Arabaların kilometreleri çok düştü bu ara, ortalamalar düştü. Ama biz mecburen şanzıman yağı değişimine gidiyoruz. Çünkü iki yıl doldu. Ee, şimdi kitapçıkta yazan her zaman, yani bu F C beşlerle ilgili şanzıman yağının işte iki yılda bir veyahut da kırk bin kilometrede hangisi önce dolarsa değiştirilmesi gerekti. Hani çok mu gerekli veyahut da çok mu elzem bir durum? Mesela değiştirmesek ne olurdu? Açıkçası ben e, şu anda şanzıman yağını değiştirmeye gidiyorum ama bu tamamen içim rahat olsun diye. Bu arada Hadim'e geldik kanki. on iki bin nüfusu varmış. Tamamen içim rahat olsun diye değiştiriyorum. Değilse ben e, şu anda şanzıman geçişlerinde, vitesde, yani vites oranlarında, vites geçişlerinde herhangi bir problem yok. Ama bu C V T şanzıman, e, şanzıman yağıyla çalıştığı için, yani şanzıman yağının bunlar da çok önemli olduğundan dolayı mecburen değiştirilmek gerekiyor. Şimdi her şeyin bir kullanım ömrü var, raf ömrü var. Bunun da kullanım ömrü iki yıl. iki yıl kullandıktan sonra bu şanzıman yağlarını değiştirmek lazım ki e, daha böyle e, şanzıman rahat çalışsın, uzun ömürlü olsun. Mesela bu şanzıman yağını değiştirmeyenler var. E, işte kırk bin kilometre, elli altmış bin kilometre, üç dört senede bir değiştirenler var. E, yani doğru bir şey mi? Değil. Yani bu şanzımanlar yağını değiştirmek istiyor. Mesela bunların bir alt kasası olan F B yedilerde, sonra F D altılarda, onlarda da yine şanzıman yağını değiştirmek gerekiyor. Ama onlarınki biraz daha aralıklı. Onlarda da dört yıl veyahut da işte kırk bin kilometre olması lazım. dört yıl ya da kırk bin kilometrede bir değiştiriliyor o da. Ben yine daha önceki Honda F D altımı e, şeyde yine aynı Konya Toros'ta değiştirmiştim şanzıman yağını. Çünkü önemli bir şey. Değiştirmek de lazım. Çünkü bu şanzımanların nasıl ki insanın kanı önemli. E, kanımız hep bizim her şeyimiz. Kan olmadan dolaşım iyi olmuyor. İşte vücut sağlığı iyi olmuyor. Şanzıman sağlığı da tamamen bu yağa bağlı. Yani bu yağ ne kadar iyi olursa, ne kadar kaliteli olursa Şanzıman geçişleri de, şanzımandaki vites oranları da daha sağlıklı olacaktır. Eğer siz şanzıman yağını değiştirmezseniz belli bir süre sonra bu yağ özelliğini kaybedecek, akışkanlığını, o akıcılığını kaybedecek. Yavaş yavaş ne olacak? Eskiyecek. Belki şansınız varsa şanzımanınıza arıza yapmaz ama belki de şanzımanınıza sebep olabilir. Yani şanzıman ömrünün azalmasına veyahut da şanzımanınızın işte arızalanmasına sebep olabilir. Yani kolay kolay arıza almayacak şanzımanlar bu C V T'ler ama dediğim gibi şanzıman yağını değiştirmek bunlar da çok çok önemli. Biz de işte bu şanzıman yağını şöyle bir dip gaz yapalım mı? Bak ne güzel şanzımanımız gidiyor yani. Şöyle arabayla geçtik. Şöyle altı bin devir, yedi bin devir gidiyoruz. Yeter, viraj ver. <laughs> Yani şanzımanın gidişi güzel. Yani sıkıntısı yok. Yani bir sıkıntımız olduğundan değil. Veyahut da bir sıkıntı yakın zamanda sıkıntıya yol açabileceğinden değil ama yine de biz içimiz rahat olsun diye. Siz de eğer F C beş kullanıyorsanız işte iki yıla bir veyahut da kırk bin kilometre bir şanzıman yağını serviste değiştirin. Ama burası çok önemli çünkü e, şanzıman yağını dışarıda değiştiren şanzıman servisleri var. Yani özel şanzımancılar ya da özel servisler. E, dışarıda hiçbir zaman bu C V T şanzımanların, Honda'da böyle bir şey var. E, bu C V T şanzımanların şanzıman yağını, yani orijinal yağını dışarı satmıyor. Muadilleri var. Mesela Eneos markasının ya da Motul markasının, başka markaların şanzıman yağı var muadil olarak. O da orijinal gibi randıman vermiyor diyorlar. Yani ilk başlarda belki normal standart sıkıntı yaşamazsınız ama daha sonra e, muadilini olduğundan dolayı, tıpkı yan sanayi ürün gibi düşünün bunu. Muadil olduğundan dolayı e, bir yerde sıkıntı yapmaya başlıyor. Viteste sıkıntı yapıyor ya da şanzımana sıkıntı yapıyor. O yüzden e, özellikle ben şanzıman yağını serviste değiştirmesi taraftarıyım. Ha, onun dışındaki motor yağını mesela ben kendim parçalarını alıp kendim değiştiriyorum ya da değiştirtiyorum. Yani o çok önemli değil bence. Hani motor yağını kendiniz de değiştirebilirsiniz. Çok böyle aşırı ustalık gerektiren veyahut da aşırı parçası bulunmaz bir şey değil motor yağı. Ama e, şanzıman yağı önemli. Şanzıman yağını serviste değiştirmek lazım. Dediğim gibi servis dışında orijinal e, şanzıman yağı bulamıyorsunuz. O yüzden şanzıman yağınızı muhakkak servislerde değiştirin. Şu anda bizim bugün yani e, Şubat iki bin yirmi bir itibariyle yani servisten aldığımız fiyat sekiz yüz lira. Şanzıman yağının değişim fiyatı bu. Bir, bir, bir buçuk saatlik bir süreç e, de şanzıman yağını değiştireceklerini söylediler. İşte sekiz yüz lirada ücreti var. Herhangi bir kampanya henüz yokmuş. E, diğer Türkiye'deki Honda servislerinde Daha farklı olabilir. Veyahut da bu videoyu daha ilerleyen bir zamanda izliyorsanız belki bin liraya, bin beş yüz liraya çıkmıştır ilerleyen yıllarda. Bu da olabilir. Şu anda iki bin yirmi bir Şubat itibariyle yani bizim aldığımız güncel fiyat sekiz yüz lira. Bakalım gidip değiştireceğiz. Konya'da görüşürüz diyelim o zaman. Ne diyordu adam? Konya yolundayım, Konya.
Aynen.
Konya yolundayız.
Kim demiş Civic gitmiyor diye.
Evet, Civic gider arkadaşlar. Civic gitmez diye bir şey yok. Basmasını bildikten sonra Civic gider. Civic'te hiç sıkıntı yok.
Aynen. Çok da rahat yani.
Hafif de böyle yokuş yukarı gidiyoruz. Ona rağmen yüz yetmişte rahat gidiyor yani.
Aynen.
Civic gidiyor ya, sıkıntı yok. İşte bu ay böyle adamlar olmasaydı daha giderdik ama işte az basıyor. Madem gitmeyeceksin niye böyle yap? Şöyle. Bunlar yağlar. Şanzıman yağımız var galiba. Şöyle yağlarımız var. Servis parçaları. Serviste işlemlerimiz başladı bakalım. Burada bir tane Honda Civic var. Şöyle servisi göstereyim arkadaşlar. Honda. Şurada bir tane de araba var. Şurada bir Volkswagen var. Niye var anlamadım ama. Şöyle araçla da şuradan giriyorsunuz. Honda servisinin bahçesindeyiz arkadaşlar. Araba dolu. Burada bir hatchback Honda'mız var. Burada eski kasamız var. Yine şurada var. Şöyle şu taraflarda. Beyaz Honda daha fazla da artık yeni kasalarda şu mavisi de geldi. Bu güzel bir renk yani, bayağı bir güzel. Şöyle lacivert. Yine önde de bir tane var. Şurada bir C R V var. Şöyle. Bayağı bir araba var. Sorsan araba yok derler ama araba var yani. Şöyle piyasada Honda'dan çok bir şey yok. Şöyle göstereyim. Şu arabanın rengi gerçekten hoşuma gitti. Bu elegans. Şöyle jantlarından belli zaten. Şu executive. Bence gayet güzel yani. Şimdi jantına şey sarmışlar, poşet sarmışlar. Enteresan bir şekilde. İlk defa gördüm sıfır arabanın jantında poşeti. Honda H R V, yeni H R V. Şöyle göstereyim. Bunda içi şöyle güzel. Yani şurada bir tane daha var H R V. Böyle plakasız. Civic dolu her taraf. Böyle arabaya bakanlar var. Şöyle Ercan da arabaya bakıyor arada.
A few moments later.
Arkadaşlar şanzıman yağımızı değiştirdik. Konya'dan çıktık. Şu anda yolumuza gidiyoruz. Şöyle bayağı yüz kırk yüz kırk gidiyoruz. Ee, şanzımanımız da yağını değiştirdi. Rahatladı. Aslında bir rahattı yani, bir sıkıntısı yoktu ama şanzıman yağını da değiştirdik. Bize de şöyle bir şey verdiler. Ee, bu Honda sağlığınız için dezenfekte edilmiştir diye. Şanzıman yağını değiştirirken sordum arkadaşlar. Biz acaba bu şanzıman yağını değiştirmesek, yani yirmi pardon iki yıla bir veyahut da kırk bin kilometrede bir değiştirmesek şanzıman yağında bir sorun olur mu dedim. Yani çok bir sorun olacağını söylemediler ama yani o konuda net bir şey söylemediler. Yani illa işte değiştirmezseniz hemen şanzımanınız bozulur veyahut da işte değiştirmeniz lazım ya da değiştirmemeniz lazım diye. Sadece şunu söylediler. E, aracınızda altı yıl şanzıman garantisi devam etmesi için yirmi bin pardon iki yıla bir veyahut da kırk bin kilometreye bir şanzıman yağının değişmesi lazım dediler. Ee, böyle olursa altı yıl şanzımanınızı kullanabilirsiniz. Herhangi bir sıkıntı olursa altı yıl içerisinde e, eğer servis kayıtlarına bakılır. Eğer siz servise geliyorsanız ve şanzıman yağını gereken periyotta değiştirdiyseniz e, şanzımanınız ücretsiz bir şekilde değiştirilir. Eğer bir problem yaşarsanız e, ve serviste dışında şanzıman yağı değiştirdiyseniz veyahut da şanzıman yağı değiştirmediyseniz o zaman sıkıntı başlıyor arkadaşlar. O zaman şanzıman arızalanırsa, değişmesi gerekirse ücret talep ediyorlar. Yani ücretli bir şekilde değiştiriyorlar. Ücretsiz bir şekilde şanzıman yağını değiştirmek için e, bir nevi işte bu şeyde belki servislerin para kazanma olayı, bilmiyoruz. Belki de gerçekten gerekli. Tabii teknik olarak yüzde yüz net konuşmamak gerek ama gerekmese de kolay kolay söylemezlerdi herhalde böyle bir şey. Muhakkak gerekiyordur. Çünkü bu şanzımanlar için şanzıman yağı çok hayati bir öneme sahip. E, ve bu şanzıman yağını değiştirince insan en azından kafası rahat oluyor. Yani e, acaba şanzımanda sıkıntı çıkar mı? Veyahut da işte sıkıntı çıkarsa ne yaparım? İşte değiştirmedim henüz. Korkusundan ziyade böyle şanzıman yağını zamanında değiştirip özellikle serviste değiştirin. Çünkü e, servis dışında bunu e, tekrar söylüyorum, muadil yağlar kullanıyorlar. Orijinal yağ sadece serviste var. O yüzden servisteki yağları kullanarak serviste değiştirin. Garantiniz devam etsin. Ha altı yıldan sonra artık orası size kalmış. Eğer aracınız altı yaşın üzerindeyse şanzıman yağını değiştirmek veyahut da işte ne kadar sürede değiştirmek veyahut da işte e, kaç bin kilometre periyodunda değiştirmek, bir F B yedide, F D altıda e, bunlar biraz daha size kalmış ama benim e, tavsiyem, ben mesela önceki F D altıda da demiştim, onu da yine aynı serviste değiştirmiştim şanzıman yağını. Benim tavsiyem şanzıman yağlarını e, çünkü şanzıman herkes anladığı bir şeyde serviste değiştirin. Şanzıman yağı serviste değişmesi gereken bir şey bence. O yüzden serviste gittik, bayıldık parayı mecburen. E, ve yağı değiştirdik. Dediğim gibi sekiz yüz liralık bir ücreti var. Bunu verdik, değiştirdik. Bakalım inşallah güle güle iki yıl boyunca rahatlıkla şanzıman yağımızı kullanacağız. Hayırlısıyla e, arabamızın bakımı tam bir şekilde yola devam ediyoruz. Bu video da böyleydi. Şanzıman yağı değişimi nedir, ne, ne yapmalı, kaç bin kilometrede değiştirmeli ve nasıl değiştirilir konularında e, ve Konya yolculuğumuzu bu şekilde size aktarmış olduk. Başka bir videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Kanalımızı izlemeyi, takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Allah'a emanet.